AK Parti Muğla Milletvekili adayı Eylem Tan, Muğla'nın Milas ilçesinde 14 Mayıs seçim çalışmalarına devam etti. Milas Seçim Koordinasyon Merkezi tarafından hazırlanan program çerçevesinde Milletvekili adayı Eylem Tan, beraberinde Milas İlçe Başkanı Emin Çelik, Kavaklıdere Belediye Başkanı Mehmet Demir ve partililerle birlikte esnaf ve mahalle ziyaretleri gerçekleştirdi.
Tabii ki evet. Temmuz'da şahitler için, kahraman yiğitler için, gaziler, şehitler için tabii ki evet. Tabii ki evet. Tarafsız bir yargı için, her görüşe saygı için, tarihinin hatrı için tabii ki evet. Tabii ki evet.
Bir olacağız. İri olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız. Ne yapsalar boş, göklerden gelen bir karar vardır.
Göklerden gelen bir karar vardır, yüce milletin bekası için. Sanma başka bir kurtuluş vardır, tam özgürlük için tabii ki evet. Tek millet tek vatan için, toprağında yatan için, tüm ecdad.
Biz yaptık yine, biz yapacağız. Dağları aştık, aşacağız. Sen ben dağları aştık, aşacağız. Sen ben yok değil.